Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Asaf. Bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekeceğiz arkadaşlar. Emir Alp oynayacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Emir Alp benim kardeşim. Brokhaven oynayacağız. Bir dahakinde de parkur oynayacağız. Öyle değil mi Emir Alp?
Evet.
Evet. Arkadaşlar bir dahakinde de parkur oynayacağız. İlk önce size bir tek şunu söylüyorum. Sevgili izleyiciler ve kanalımızı görüntüleyenler. Sizden bir tek bir şey istiyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Yorum yazmakta isterseniz, ilk önce yorum yazmakta isterseniz bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Ben daha ne diyeyim? Şimdi arkadaşlar bu araba aldık şöyle mavi yine. Evet arkadaşlar, şimdi sürelim. Ev almaya gidelim ya. Ana oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Ha, oğlum. Evet arkadaşlar, çocuk aldık. Bakalım buraya ev almışlar mı? Marketin üst katına ev alalım. Şimdi o eldeki. Şimdi arkadaşlar kırmızı ev alalım. Okey diyelim. Burası bizim evimiz. Kapımızı kilitleyelim. Şimdi biz biraz dışarılarda gezelim. Ay. Yanlış yere tıkladım. Burası da neresi? Heh, ışınlandım. Biz biraz aşağı gidelim. Evin içine bakalım. Ya da ilk önce evin içine bakalım. Sonra da gideriz. Bakalım. Oo, bisikletler var. Çok güzel. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar şimdi kapıları kilitleyelim. Gidelim aşağı. Wit. Wit. Gele gele. Aşağı gidelim arkadaşlar. Hadi şimdi arabamızı da alalım. Binelim arabamıza hadi. Binelim arabamıza. Binelim.
Aa, bizim arabanın aynısı mı o ya? Bakalım. Yok, aynısı değil herhalde, bakayım. Yok, aynısı değil. Şimdi biz biraz başka yerlere gidelim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bankaya gidelim. Bankaya gidelim. Bankaya. Bankaya gidelim arkadaşlar. Doktora mı gidiyoruz Emre? Ha, kabul etme Emre. Hadi. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bankaya gidelim. Bu bizim arabanın aynısı mı? Yok. Şöyle arkadaşlar, şimdi biz bir bankaya gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bakın. Şimdi ne yapacağız? Bakın iyi izleyin. Bankada paraları çalacağız. Hırsız olacağız. <laughs> Yok. İlk önce siz çalmayacaksınız paraları. Ben çalacağım. Oo, şu kartı almayı unuttum. Şu kartı alalım. İşte arkadaşlar. Kapıyı böylelikle açabiliriz. Bu kartla açılıyor. Şimdi arkadaşlar bombamızı aldık. Şöyle koyalım. Bakayım. Alarm. Hop. Arkadaşlar kaçmayı başardık. Emir abi kaçmayı başardı arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuraya girelim. Kaçalım Emir, kaç. Arabaya atla Emir abi. Arabaya, arabaya. Araba şurada. Araba, araba. Baş. Arkadaşlar hadi araba al Emir abi. Arkadaşlar üstümüzü değiştireceğiz. Bunu giyelim. Çok iyi oldu. Yakıştı bize. Radiant yazıyoruz arkasında da. Bas gaza. Bas yavrum bas. Kaç şimdi evimize kaçalım. Işıkları yak, ışıkları. Gece gece ışıklar yakılır.
Bizi çıkar. O değil o. Şey herhalde. Şu. Ha, yanıyor. Tamam gidelim. Farları aç. Bas gaza, arabaya benzin al. Arabaya benzin al. Maya gidelim. Sonra da markete gideriz. Elimize bir şeyler de koyarız. Arkadaşlar bu arabanın burada ne işi var? Git. Git. Kış. Ben şuraya gideyim. Şimdi arkadaşlar ben biraz Emir yap. Öyle park edilmiyor. Şöyle biraz şöyle yapalım. Tamam, arabayı durduralım. Şimdi araba park. Benzin doluyor araba. Doluyor arkadaşlar benzinimiz. Bir kare bu kadar. Şimdi gidelim. Al bakalım. Arabayı şimdi bir de temizleyelim. Hadi şimdi biz de burada bekleyelim. Emre havaya yıkamak gerekiyor. Bekleyelim. Yıkanıyor araba. Ne oluyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar orada şarjım çok az. Gidelim şimdi. Bas gaza bas. Arkadaşlar yemek yiyelim. Yemekçiye gidelim Emir. Bunun giriş yeri nerede? Ne diyor? Şuraya banka kartı diyor. Arkadaşlar şimdi şuraya girelim. Yemeğimizi alayım ben. Tavuklu etli döner. Etli döner bu. Ne güzel olur. Dışarıda yiyelim. Şimdi şuraya koyalım. Koyun. Heh. Koyun. Heh, koydum. Heh, koydum arkadaşlar. Şimdi yiyelim. Nım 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 nım. Yedim arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şunu bir silelim şuradan. Heh, tamam. Gidelim şimdi arkadaşlar. Arabamıza binelim. Yallah gidelim.
Bu daha güzel oldu. Hadi parka gidelim. Parka gidelim mi? Bence gidelim. Hadi bakalım parka gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi parka gidiyoruz. Park şu taraftaydı. Dur dur dur. Arabayı şurada. Park orada. Arabayı kilitlemeyi unuttum. Kilitlenmiş zaten arkadaşlar. Kilitliyor zaten. Arkadaşlar şimdi bakın size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Uzaya gideceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Bakalım ne yapacağım. Going. Oo arkadaşlar. Gökyüzüne çıktım. Oo. Oo. Arkadaşlar bakın şimdi. Aşağı düşelim. Oy oy oy. Arkadaşlar ta yıldızların olduğu yere çıktım. Dünyaya iniyorum. Oo. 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 Abi sıra <laughs> Kaydıraktan kayalım. Hadi. Çıkalım. Uy, çok güzel. Az durun arkadaşlar. Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, arabamız nerede bizim? Nerede bizim arabamız? Hadi daha. Şurada arkadaşlar. Hadi arabaya binelim. Koş koş. Koşalım arkadaşlar. Parka da gittik. Şimdi her yeri keşfedelim bakalım. Roblox dünyasını keşfedelim arkadaşlar. Markete gidelim. Markete dur. Heh.
Bakalım markete bakalım. Oo, çok güzel. Doritoslu cips alalım. Birazını atalım arkadaşlar. Vermeyeceğim onu kimseye. Arkadaşlar şimdi şunu atalım. Bombayı da atalım. Bir tane market sepeti alalım. Evet, şimdi buna her şeyi koyalım arkadaşlar. Doritoslu koyuldu. Şimdi dondurma koyalım. Bu dondurma mı? Evet. Un koyalım şuradan, un alalım. Alalım. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir çikolata alsın Emirhan. Oo, pizzaya hayır diyemem. Şurada sütler var arkadaşlar herhalde. Evet. Kola. Ne güzel. Arkadaşlar market sepetimiz doluyor. Arkadaşlar bu alınmıyor. Aldık mı? Alınmıyor arkadaşlar. Süt alalım. Süt. Öteki çilekli süt. İşte bu. Şimdi arkadaşlar kapatalım. Gidelim şimdi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle bir kapatalım. Sonra gidelim şöyle. Market de keşfetmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sıra nereye gidelim? Polishaneye gidelim. Sonra da hastaneye bakarız. Polis yerine gidelim. Sonra oyun yerine gideriz. Sonra dondurmacıya gideriz. Roblox dünyası çok güzel bir yer, büyük bir yer arkadaşlar. Bakalım buralara. Oy, yukarısı da varmış. Oo. Helikopter diyor. Gelmiyor arkadaşlar Robux yere. Yıldız istiyor bizden, şu yıldızdan arkadaşlar sanırım. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi aşağı inelim. Biraz daha bakalım. Aşağıya hiç bakmadık. Hadi bakalım. Oraya bakmıştık bir keresinde. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Bu hastaneye bakalım. Şimdi hastaneye gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlerleyelim. Arkadaşlar buraya gelelim. Arkadaşlar. Neremden Varmış bakacağım. Bu ses ne nereden? Lü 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 lü. Sanki telefon çalıyor. Oo. Kemiğimde, bacağımda varmış. Bacağımın şurasında. Hadi gidelim. Hastanede yatmayacağız değil mi? Hadi gidelim, hadi gidelim. Buradan çıkılmıyor, şuradan çıkılıyor. Bak buradan çıkılıyor. Çık çık, şurada kapı, şurada. O kapı. Aha. Oyun yerine gidelim arkadaşlar. İtfaiye yeri. Yangın yeri herhalde. Evet arkadaşlar, buraya da bakmış oldum. Gidelim şimdi. Biz nasıl gideceğiz? He, buradan çıkacağız. Bak arkadaşlar, benden iyi biliyor bu Roblox dünyasını. Hep Roblox oynadığı için. Hadi gidelim ya. Baktık buraya. Başka yerlere gidelim bakalım. Buraya bakalım. Bak buraya bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Aşağı atlayalım arkadaşlar. Hadi aşağı inelim. Aşağı bakmadık. Hep üst kata baktık. Her şeyin üst katına çıkıyorsun sen de. Bir alt kata bakmadık. Hadi şimdi gidelim. Şimdi oyun yerine de bakalım. Şimdi şurası oyun yeri. Ice cream yazıyor arkadaşlar üstünde. Dondurma. Şimdi gidelim arkadaşlar, hadi hadi. Hadi oyun yerine gidelim. Arkadaşlar gidelim hadi. Oyun yerine de bakalım. Hadi oyun yerine de bakalım ya. Heh. Oo, burada bir sürü oyunlar var. Üst kata çıkalım. Üst katı böyleymiş. İnelim aşağı. Bakalım. Hadi evimize bakalım ya. Evimizi de gezelim. Hadi. Evimiz nerede bizim?
Oğlum, hep karanlık, çok karanlık. Niye aşağı iniyorsun? Burası market mi? Evet. Marketin yeri. Evet, şimdi evimize de bakalım arkadaşlar. Bakalım bir açalım. Heh. Kilitleyelim. Hop. Yok. Heh. Evin içini de gezelim arkadaşlar, bir bakalım. Evet, mavi yapalım evi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hadi evin için, Emre hadi evin içini gezelim. Şöyle bakalım. Oo, bisikletli yerler var. Televizyonlar var. Hadi şu arka odalara da bakalım. Buraya baktık. Şuralara da bakalım. Oo, şuraya bakalım. Burası klozet. Duşakabin. Hadi bakalım. Başka odalara da bakalım. Burası klozet. Hadi gidelim başka odalara bakalım ya. Başka odalara bakalım hadi. Şu odaya da bakalım. Oo, burası yatak odası. Şimdi son odaya da bakalım. Şu odaya. Burası yatak odası. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.